Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nermin. Bugün sizinle nohut modelini tekrar çalışmak istiyorum. Videolarımın arasında çok aşağılarda kalmış, göstermiştim. Oradan da bakabilirsiniz. Hemen hazır elimde örüyordum, tekrar göstereyim dedim. Şimdi modelimiz dört ve katlarından oluşuyor. Ön tarafta hep ters öreceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. İlmeğinizi yaptım, ne kadar yapıyorsanız ayarlarsınız. Ön tarafta ters, model arkada kuruluyor. Ben hemen şurayı şurayı öreyim. Ne oldu hemen göstereyim. Evet. Şimdi geldik nohut modeline. Dediğim gibi ön tarafta hepsini ters öreceğiz ilmeklerimizin. Dikkat etmeniz gereken bir diğer nokta, örneği arka tarafta göstereceğim zaten. Örneği bir tarafta artırırken diğer tarafta kesiyoruz arkadaşlar. Bunu unutmamalısınız. İlmekleri takip etmek zorundasınız. Bu ipi ben Eksaram'dan, Orhan Ucuzluk'tan almıştım. Kontrol etmiştim, güvenilir bir yer. Trendyol'da da sayfası var. Kendi sitesi de var. Dediğim gibi araştırdım sağlam bir yer mi diye. Ondan sonra almıştım. Orta kalın bir ip dört numarayla örüyorum. Şimdi burayı böyle hep ters öreceğim. Ben şu yan tarafı örüp geleceğim arkadaşlar. Arkada modeli kuracağız. Göstereceğim. Evet arkadaşlar, iplerimi de göstereyim. Bu ipler dediğim gibi Orhan Ucuzluk'tan almıştım. Bakın böyle karışık. Şu an açık olan üstü açık vardı. Onu yapıyorum. İç kısmında yine aynı renkler var. İşte bu yaptığım bu şekilde çıkıyor. Hani bunları ben ayrı ayrı ip bağlamadım. Bitince nasıl olacak göreceğiz. Şimdi ön tarafta yan ördüm. Düz olan kısmı ördüm. Şimdi arkada modeli kuruyoruz. Bakın modelin olduğu yere geldim. Arkada, yani ön tarafta hepsini düz ördük. Şimdi modeli kuruyoruz. Geldik şimdi. Şimdi üç taneyi birlikte kesiyorum. Bakın burada kestiğim için diğer örneğin sonunda artırma yapacağım. Veya burada artırmış olsaydım burada kesmiş olacaktım. Buna dikkat edin. Bunlara dikkat etmezseniz modeliniz İlmekleriniz ya azalır ya çoğalır. Şimdi dikkatli yapalım arkadaşlar. Hani zor değil. Örneği kurduğunuz zaman kendini göster kendinden görünecek zaten. Bakın üç taneyi birlikte kestim. Şöyle tekrar başlayalım. Bakın üç, üç ilmeği tekrar baştan kesiyorum. Yani bir de keserken ipimiz ters olarak kesiyoruz. Artırma yaparken düz örüyoruz. İpimi arkaya attım. Şimdi tek ilmeği bir tane ördüm. Doladım. Aynı yerden bir tane daha örüyorum. üç. Burada üç taneyi kestik. Burada artırdık. İpimi tekrar bana çeviriyorum. üç tane ilmek kesiyorum. dört ve katları demiştik ya, o yüzden. Bunun için işte. Şimdi üç taneyi birlikte keserken tersten örüyoruz. Tersten kesiyoruz. İpimi arkaya atıyorum. Yani benden tarafa değil, ön tarafa atıyorum. Kestim. Şimdi düz artırma yapacağım için düz öreceğim. Bir tane ördüm. Doladım. Aynı yerden bir tane daha örüyorum. üç oldu. İpi bana çeviriyorum. Bakın üç tane ilmeği birlikte kesiyorum. Ters olarak kesiyorum. Üçünü birlikte ördüm. İpi arkaya attım. Bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Eliniz alıştığı zaman rahatlıkla yapacaksınız. Kendini gösterecek çünkü model. Bir taneyi düz ördüm, doladım. Aynı yerden tekrar ördüm. İpi bana çevirdim. üç ilmeği birlikte ters olarak kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. İpi arkaya attım. Şimdi düz öreceğiz. Bir tane düz ördüm. İpi doladım. Aynı yerden bir düz daha ördüm. üç ilmek oldu. İpi bana çevirdim. Bu şekilde yapacağız. üç taneyi keseceğiz ters olarak. İpi arkaya atıp üç tane düz öreceğiz. Yani bir ilmekten üç tane artıracağız, çıkaracağız. Tekrar üç ilmeği birlikte ters olarak kestim. İpimi arkaya attım. Şimdi bir tane düz ördüm. Doladım. Aynı ilmekten bir tane daha çıkarttım. üç ilmek oldu. Ne oldu böyle? dört ilmeğimiz oldu. İlmek sayımız azalmıyor. Şimdi üç ilmeği ters olarak birlikte kesiyorum. İpimi arkaya attım. Bir tane düz ördüm. Doladım. Aynı yerden bir ilmek daha çıkarttım. üç.
İpi bana çevirdim. üç ilmeği birlikte kesiyorum. Ters olarak örüyorum. İpi arkaya attım. Düz öreceğiz. Bir tane ördüm. Doladım. Aynı ilmekten bir tane daha ördüm. Aynı yerden. üç tane oldu. İpi bana çevirdim. üç ilmeği birlikte kesiyorum. Ters olarak ipi arkaya attım. Son kez düz öreceğiz. üç tane ilmek çıkaracağız. bir doladım, iki ördüm, üç. Modelimiz bitti. Bakın ne demiştim. Şimdi burada artırdım sonda. Bu tarafta kesmiştik. Keserek başlamıştık. Ben hemen şurayı öreyim. Ön tarafta tekrar göstereyim. Modeli üçlü burgu, yanları düz yaptım. Ortaya da nohut örneği koydum. Şöyle ön taraftan da tekrar göstereyim. Şimdi şurayı hemen öreyim durdurmadan. Çok bir ilmek yok zaten. Bu arada kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın lütfen. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Bunun doksan ilmek başladım bluza. yirmi tane düz. Üçlü burgu yaptım dokuz tane. Burgunun iki kenarına birer tane ters koydum. Ortaya da nohut. Diğer tarafta aynı şekilde. Hatta iki tane de artırdım. Örnek iki tarafta tam denk gelsin diye. doksan iki ilmek başladık yani. Evet, bir tane tersimi örüyorum. Bunu da görmüş olun. Şimdi bu tarafta kesmiştim biraz önce, şey vurmuştum burguyu. Şimdi bu taraftan vuracağım. Bunu da görmüş olun dediğim gibi. bir, iki, üç taneyi ördüm. altı taneyi çıkarıyorum. Hep bir ortadakine önce alıyoruz. Bu kenardakine başa alıyorum.
Ve örüyorum düz olarak. üç, dört, beş, altı. üç tane de bu tarafta örmüştük. dokuz. Bakın burgumuzu yaptık. Şimdi arada bir tane tersim vardı. İki tarafta ters örmüştüm. Şimdi ön tarafta geldik. Nohut örneğine geldik. Arkada ördük ya arkadaşlar. üç tanesini kestik. Bir ilmekten üç tane çıkarttık. Şimdi ön tarafta hepsini ters örüyoruz. Çok kolay bir model. Ben seviyorum nohut modelini. Bunun şalını da yapmıştım nohuttan. Kendinizi de çocuklarınıza, torunlarınıza yapabilirsiniz. Herkese giden bir model. Hepsini ters örüyorum. Tekrar ediyorum. Ön tarafta hepsi ters örülecek. Modeli arkada kuruyoruz. Geldik burguya. üç taneyi ördüm. Arada bir tane tersimi ördüm. altı taneyi çıkarttım. Bakın tüyo vereyim size. Ortadaki üç ilmek her zaman önce alacağız. Diğer tarafı yaparken de aynı şekilde. İki model birden göstermiş oldum. dört sırada bir burgu yapıyorum. Şu düzlerimi de hemen öreyim. Şimdi şuradaki terslerimiz bakın. Arkadan örneği kurunca şöyle toplanacak. Nohut çıkacak ortaya. Ve videomuzu sonlandıralım. Modeli kuralım orada. Burgunun iki yanına ters koydum demiştim. Önde iki tane ters, arkada düz oluyor birer tane. Modelde de görünüyor zaten.
Bakın ortada dokuz tane ilmeğimiz var. Ters. Öndeki düzler arkada ters oluyor. Yanlara önde birer tane ters yapmıştık. Arkada düz oldu. Şimdi hemen bunları da yapalım. Şimdi bir düz, dokuz ters öreceğim. Evet. Geldik modelimize. Şimdi burada bir tane tek ilmek var bakın. Tek olduğu için şimdi bunu ne yapıyoruz? Düz olarak üç tane artıracağız. İpi çevirdim. üç tane birlikte ters olarak kesiyorum. Şöyle birkaç tane yapayım, göstereyim ön taraftan. İpi arkaya attım. Yine bir tane tek var. Bir düz ördüm. Doladım. Düz ördüm. İpi bana çevirdim. üç ilmeği birlikte ters olarak kesiyorum. Sayımız eksilmiyor. Bakın arkadaşlar, örneğin bir kez biraz önce kesmiştik ya. Bir kestik. üç taneyi kestik. Bir taneden üç tane artırdığımız için bakın ilmeklerimiz belli. Kendini belli ediyor. Şaşırmanız imkansız. Sade ipten daha belirgin olacaktır. Bu ip karışık olduğu için yine de belli. Bakın bir tane, üç tane. Bakın bir tane, üç tane. Şimdi tek olana üç tane ilmek yapıyoruz düz olarak. İpi çevirip üçlü olana üçünü birlikte kesiyorum. İpimi arkaya atıyorum. Tekli olan ilmeğime bir tane düz ördüm, doladım, düz ördüm. İşte ne yaptık? Şöyle bir döndürelim bakalım. üç tane birlikte kestiğimiz zaman bakın ön tarafta nohutlarımız ortaya çıktı. Bir sonraki sırada bu üç tane ördüğümüzü keseceğiz. O zaman da bu aradaki arada nohutlar çıkacak. Kendinden bu şekilde kaydırmalı olarak gidiyor modelimiz. Gayet güzel duruyor. Kamerada çok net çıkmıyor ama güzel oluyor. Bu şekilde arkadaşlar şöyle birkaç tane daha yapalım. üç ilmeği birlikte ters olarak kestim. İpimi arkaya attım. Tek ilmekten bir tane düz ördüm. Doladım, düz ördüm. İpi bana çevirdim. üç ilmeği birlikte kesiyorum. Model arkada kuruluyor dediğim gibi. İpi arkaya attım. Tek ilmeğimden bir tane ördüm. Doladım. Tekrar ördüm. üç ilmek oldu. İşte bu görünen üç ilmeği kesiyoruz ve ön tarafta bu nohut oluyor. Kestiklerimiz nohut oluyor. Bakın. Bakın nohut örneğimiz oldu.
Renk görünmüyor. Işıktan mı anlamadım ki. İstediğim gibi görünmüyor. Tek ilmekten üç tane çıkarttım. üç ilmeği kestim. Tek ilmekten bir, iki, üç tane düz ördüm. İpi bana çevirdim ve üç taneyi kestim. Bakın burada üç tane, sonda üç taneyi kestik. İlk başlarken ne yaptık? Bir ilmekten üç tane yaptık. Yani bir tarafta artırırken diğer tarafta kesiyoruz ki düzgün olsun modelimiz. Şöyle çevirelim ve videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, bu şekilde model kendini gösterecek. Şöyle yakınlaştırsam görünür mü acaba? Evet, bu şekilde. Evet arkadaşlar, yapacak olanlara kolay gelsin.